Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Canva nasıl kurulur ve nasıl girilir onu göstereceğim. Kan hem indirmesini hem de nasıl kullanılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şuraya yazalım, hemen size gidelim. Ben de zaten bir e, masaüstü bir resim şey yapacağım. Şimdi buraya hemen geliyoruz. Giriyoruz. Burada zaten gösteriyor. Burada nasıl açmanız lazım. Açmazsanız da kaydolmazsanız kayıt e, yaptığınız bir tasarımınız kaydedilmiyor, kaybolmuyor. O yüzden giriş yapın. Şimdi benimki geliyor. Ben bugün çok güzel bir arka plan masaüstü yapacağım. Sizlerle birlikte hemen geçeceğim şimdi. Önce bize arka plan lazım. Arka plana göre güzel bir şey seçeceğiz. Hemen deniyoruz. Hemen hemen buraya mavi yazalım. Maviyi sevdiğim için o yüzden mavi seçiyorum. Sırf mavi. Şu olabilir. Bu da olamaz. Olmaz. Şu da olabilir. En baştaki şu. Deneyeyim. Bu da olabilir. Olsun. Sonra birleşimlere giriyoruz. Buraya da evet, gördüğünüz gibi bunu seçeceğim. Yo. Bunu seçtiğimde istediğim herhangi bir e, masaüstü arka plan yapabilirim şu anda. Şimdi bir tanesini seçeceğim. Şunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Şunu seçtim. Bunu seçeceğim. Evet. Koyuyorum. Koyuyoruz. Boz. Diğeri de boz. Güzel bir şey yapalım. Bakalım güzel duruyor mu? Evet, şimdilik böyle güzel durdu. Ama biz bunu hemen siyah beyaz yapalım. Diğer tarafını da beyaz yapalım. Çok saçma oldu, o yüzden ben değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapalım. Diğerini de bunu da şöyle yapalım. Ee, Yapalım. Aa, dur dur dur. Böyle yapalım. Bunu da açık yapalım. Güzel duruyor. Şimdi güzel. Belki diğerini bulalım. Diğeri var. Neyse bu daha iyi. Biraz daha alıştıralım bakalım. Hemen. Hala gelmedi. Şu var. Belki bu olabilir. Logo yapsam güzel olur. Logo yapsam nasıl olur? Böyle çıkıyor bakalım. Başka var mı? Olmazsa diğerini yapacağım. Çünkü e, hep araba var. Dur bakalım. Ee, bu olabilir. Bilmiyorum. Şunu bir silebilir miyiz? Lütfen. Şu olabilir. Sonra bu olamaz. Artık bunu seçmeyeceğim. Bir de bu var, bu var. Şimdi onu güzel bir koyu koyu şeye çevirebiliriz. Mor ya da siyah. Siyah çok kötü olur. Arka plan değiştirsem daha güzel olacak. Kötüdür ya arka plan. Daha güzellerini bulabilirim belki. Mesela oyunla ilgili bir oyun. Oyun yasak, bakalım ne çıkacak. Oyun diyoruz. Dijital yazalım. Dijital. Dijital, dijital yazdığımızda böyle bir de böyle dijital oyunda yine hiçbir şey çıkmadı. Ve ben buradan yüklemelere gel. Güzel bir arka plan yazalım. Arka plan belki burada çıkar. Ha, bu ne lan? Buraya hemen çok güzel bir Windows yazsak. Windows, Windows. Bu ne lan? Arka plan, arka plan ya. Hemen hemen bilgisayar arka plan yazsak şöyle bir. Ben yanlış yaptım. Aa dur gitti. Evet. Evet şimdi bağladım. Ee, bilgisayar arka plan yazacaktım en son. Bilgisayar arka plan. Direkt e, arka plan yazalım. Hemen güzel olsun. Bak bu olabilir belki. Neymiş? Bak bu güzel. Güzel duruyor. Fena yakıyor. Bence bu olsun ya. Durun bakalım. Bir de bu olsun. Sonra biz buna yazalım ki Windows, hemen Windows logo. Yanlış yazdım, dur bakalım. Windows logo şu olsun.
Ee, beyaz olsun. Bu da beyaz olsun. Full beyaz olsun. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha şöyle sollamasına, şöyle biraz daha, biraz daha, şöyle güzel, böyle güzel duruyor. Ee, bence güzel oldu şu anda. Ben sevdim. Şimdi bunu bir indirelim. Bakalım güzel olacak mı? Hemen şuradan bir indire basalım. Güzel oldu baya. Bunu da yaptık ya. Aç. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da sağ tıklayıp e, masaüstü arka plan olarak ayarla dersek ayarlanıyor zaten, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi güzel bir arka plan oldu ama ben biraz yanlış yaptığım için bu tarafı gösterdi, bakalım. Sadece bu tarafı mı gösterdi? Bir dakika bakayım. Şurayı şurayı biraz daha. Bir dakika. Arkadaşlar şurada tekrardan düzeltip geliyorum. Tamamdır. E, biraz küçük yapalım. Bir daha indirelim. Bakalım olacak mı? Bu sefer olacak. Biliyorum olacağını. Olmazsa tekrardan deneyeceğim. Hemen tekrardan deneyelim ve hemen şuradan yanlış yazdım. Yanlışa bastım, dur. Hemen. Şu an ayarlandı. Ama bakalım. Güzel. Şimdi güzel duruyor ama bana biraz net gelmedi. Bir daha mı denesem, dur bakayım. Ben bunu e, basacağım. Daha güzel oldu. Video bitmek üzere ve bunun ben bir P N G'sini ayarlayayım, tamam mı? Eee kırk döndür. Bunu biraz daha küçük yapalım. Tamamdır. Bunu şimdi bir indirelim tekrardan bak. Bu sefer güzel olacak arkadaşlar. Ben bu sefer güzel. Küçük olunca bana daha çok rahat geliyor. Büyük bir bilgisayar gibi geliyor bana aklıma. Öyle bir şey geliyor bana. Öyle bir his veriyor. O yüzden ben onu, onu böyle yapmak istiyorum şu anda. Artık olduysa da oldu. Olmadıysa bana ne. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Çok güzel bir arka plan oldu bana göre. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda like butonuna basmayı ve kanalıma unutmayın. Görüşürüz, bye bye. İyi günler, iyi eğlenceler arkadaşlar.